TEKEL sanatçıları, sanatçı adaylarını ve tüm sanatseverleri sanatın içinde buluşturmak adına bir köprü oluşturma işlevini yerine getirmiştir. Temelleri 1987 yılında atılan ve sonraki yıllarda yapılan yarışmalarla devam eden resim yarışması 16.sıyla devam etmiştir. Seçici kurul üyeleri arasında Profesör Doktor Rahmi Aksungur, Doçent Doktor Kıymet Giray, Doğan Paksoy ve Ekber Yeşilyurt yer almıştır. 16. Resim yarışmasına sanatçılar 619 resim ile katılmıştır. Yarışmaya katılan resimler arasından 44 eser oy çokluğuyla seçilmiş ve sergilemeye değer görülmüştür. Jürinin 28 Aralık 2004 tarihinde yaptığı değerlendirme sonucunda Murat Sezer birinciliği, Huri Kiriş ikincilik ödülüne, Murat Aksoy üçüncülük ödülüne layık görülmüştür. Ünsal Bahtiyar, Nilgün Atalay, Barış Sarıbaş, Nükhet Göldeli, Erdinç Malkoç ve Hakan Esmer'in eserleri ise mansiyonla ödüllendirilmiştir. 16. Resim Yarışması'nın ödül töreni 25 Ocak 2005 tarihinde İstanbul Harbiye Askeri Müze Sanat Galerisi'nde düzenlenmiştir. Sergi 25 Ocak 2005, 4 Şubat 2005 tarihleri arasında açık kalmıştır. TEKEL'in 1940'lı yıllardan itibaren sürdürülen kültür ve sanat faaliyetleri kapsamında zengin bir resim koleksiyonuna sahiptir. Düzenlenen geleneksel resim yarışmalardan elde edilen değerli eserler koleksiyonunu daha da zenginleştirmiştir.
<laughs>